Merhaba hepinize, videoya hoş geldiniz. Endonezya'nın Sulawesi adasının Nosu diye bir köyüne geldim. Burada Rambu Solo adında bir festival var. Buna katılmak için geldim. Burayı da Instagram'dan Rambu Solo ile ilgili fotoğraf paylaşan insanlara mesaj atıp Rambu Solo ile ilgili bilgi almaya çalışırken bana çok güzel cevaplar veren, bütün bilgileri sağlayan bir arkadaş vardı Abdi adında. Onun sayesinde buldum ve onun sayesinde geldim. Arkadaşıyla iletişim kurmamı sağladı aslında. O arkadaşı beni Sulawesi'nin Makassar şehrinden buraya getirdi arabayla. Sonra Abdi de geldi. Sonra diğer arkadaşlar da geldi. yedi sekiz kişi olduk. Burada yedi gün boyunca kalacağımız evi, bütün şartları, ne yiyoruz, ne içiyoruz, ne yapıyoruz gün içinde, bunları anlatacağım size günlük şeklinde. Ee, ilk günde başlayabiliriz. Şimdi bu Rambu Solo'ya giderken, Nosu'ya giderken neler çektik onlardan bahsedeyim. Hava serin, o çok güzel bir kere ama yol inanılmaz kötü. Gece on iki buçuk gibi yola çıktık. Şu an sabah saat dokuz buçuk. Hala arabadayız, hala gidiyoruz. Doğru düzgün uyumadık. Benim gözümden uyku akıyor. Gerçekten bayılacağım artık ama bu sallantıda da uyumak mümkün değil. Sazı kırmasam diye uğraşıyorum. Daha yaklaşık bir on beş kilometremiz var böyle. İşte beş kilometre bölü saatle falan gidiyoruz. Arabada şu an yedi yetişkin, üç çocuk var. on kişiyiz. Bayağı küçük bir binek araç aslında bu. Şöyle göstereyim. Kimse İngilizce bilmiyor. İnternetin çektiği yerlerde Google Translate ile konuşuyorduk. Burada internet de çekmiyor. Deniz seviyesinden şu an iki bin metre yüksekteyiz. Deniz seviyesinden başladık tırmanmaya. Şurada karşıda bir köy var. Nosu orasıymış. Oraya gideceğiz şimdi. Burası Batu Papan. O köyde yapılacak Rambu Solo. O yüzden oraya gidiyoruz. Köye geldik. Burada Rizal'in ailesinin evinde kalıyoruz. Rizal bu köylü. Arabayı sürüyordu az önceki o yol geçişlerinde. Şimdi bana bütün bilgileri veren, işte Rizal'le tanışmamı sağlayan, o arabayı ayarlayan, burada festival, yani burada kutlama olacağını, Rambu Solo olacağını söyleyen Abdi'ydi. Ondan aldım bütün bilgileri. O da birkaç saat sonra geldi. Biz geldik, burada uyuduk birazcık, dinlendik. Sonra çıkıp birazcık köyde çekim yaptım. Hem drone'la hem pirinç toplayan teyzeleri falan çektim. Biraz fotoğraf, biraz video çektim.
Abdi iki hafta önce bir Rambu Solo Festivali'ne katılmış. Şimdi onun görüntülerini izliyoruz. Yani yarın ne göreceğim pek bilmiyorum aslında. Çünkü burada çok işte domuz ve e, da, ya, dana, bufalo diyorlar. Çok büyük hayvanlar. Domuz ve bufalo kurban ediyorlar. Ya gerçekten izlemeye bile kaldıramadığım görüntüler var bazen ama her zaman aynı olmadığını söyledi. Yarın nasıl olacak bilmiyorum. İlginç bir yer, ilginç bir festival. Ama her zaman bildiğim bir şey var. Bu onların kültürü, yargılamak bana düşmüyor. Ben sadece tanık olmaya geldim buraya. Eğer cesedi kaplamadılarsa cesedi de görme ihtimalimiz varmış. Rambu Solo sadece bir kişi için organize ediliyor. Bu Rambu Solo'nun organize edildiği insan iki yıl önce ölmüş. Para biriktiriyorlar iki yıl boyunca ve bu festivali, yani bu seremoniyi yapabilmek için aslında. Nasıl bir gün olacak birlikte göreceğiz. Burada uyuyacağız şimdi. Ee, yarın güne kaçta başlarız, ne yaparız hiçbir fikrim yok. Bir tek İngilizce konuşan Abdi var zaten. Onunla iletişim kuruyoruz. İlk akşam yemeğimiz tavuk çorbası var. Pirinç pilavı var. Ee, sıcak su getiriyorlar. Sıcak suyun içinde böyle yedikten sonra şöyle şöyle ellerinizi yıkıyorsunuz. Bazen içmek için de sıcak su var. Ondan ellerine döküp ellerini yıkıyorlar. Güzel. Ben de elimde yemeği seviyorum zaten. Bu yıkama işi de hoşuma gitti. Saat on bir buçuk oldu. Yemekten sonra bir seremoninin yapılacağı yere gittik. Bir yıl sekiz aylıkmış ceset. Onu sarmaya başlamışlar. Ceset halini göremedik. Ama sarma işleminin birazını izledik. Yarın devam edeceklermiş. Kamerayla güzel video çekmeyi düşünüyorum. Sonrasında dans ettiler. Böyle dans gibi değil de bilmiyorum, dini bir ritüel gibiydi. Onu izledik, sonra geldik.
Herkes çok üşüyor şu an.
Hello, very cool. Very cool. Cool.
Şu an, evet şu an çok soğuk.
Cool.
Hemen gi- girdik ne varsa yatıyoruz. Saat on bir buçuk. Sabah kalkacağız. Kaçta kalkacağımızı bilmiyorum. Ne yiyeceğiz bilmiyorum. Ne yapacağız bilmiyorum. Telefon çekmiyor. İnternet yok. Wi-Fi var dediler.
Tarik ini.
yirmi beş dakikada bir tane mesaj gönderebildim. İyiyim, merak etmeyin diye. yirmi beş dakika uğraştım.
Kasih ini.
Tüm aileyle oturduk şimdi. Geçen yıl Ağustos ayında Abdi'nin katıldığı bir festivalden video yapmış. Bu ailenin de katıldığı ve bu ailenin bir büyüğünün olduğu bir video. Şimdi onu izliyoruz hep birlikte. Hiç cenaze töreni gibi değil. Herkes gülüyor, şakalaşıyor, söylediklerini tekrar söyleyip dalga geçiyorlar. İlginç bir festival, ilginç bir kutlama. Her yıl Ağustos'ta o sardıkları şeyleri, işte yuvarlak neyse adı bilmiyorum, tabut gibi olan şeyleri tekrar çıkartıp üstündeki kılıfı açıp onu açıp atıp yenisiyle kaplayıp tekrar gömüyorlarmış. Onun törenini izliyoruz şimdi. Geceyi burada geçirdiğimiz yerdeyiz. Burası hem oturma odası hem mutfak. Yemeği de burada yiyoruz. Hem de yatak odası olarak kullanılıyor. Gece inanılmaz soğuktu. Sabaha karşı ya o en soğuk olduğu zamanda böyle bir iki saat falan hiç uyuyamadım titremekten. Sonra güneş doğunca biraz daha ısındı. Ondan sonra uyudum. Ka- sabah kahvaltımızı burada yaptık. Öğle yemeğini de burada yedik. Ee, kiliseden geldiler pazar ayininden sonra. Şimdi öğle yemeğini yedik. Bu videoyu izliyoruz. Burası her iş için kullanılıyor yani. İkinci günün akşamındayız. Bugün üçe kadar falan evdeydik. Sonra çıktık. Bir geleneksel ev varmış. Onu gezdik, fotoğraf çektik.
Sonra Rasil'in büyük annesini ziyaret ettik. Onlar da eski bir evde yaşıyorlar.
Ini.
Iya.
Iya.
Bapak kakak, jadi dua ini.
Jago. Kamu dulu mau jadi. Kau tena. Tetap pun. Kena suruh. Kata korek besi babi.
Dekat.